Seçkin Bey, buranın hali ne olmuş ya böyle?
Durum vahim. Allah korusun bizi.
Evet sayın seyirciler, okula giden köprüler ne olmuş bakın. Köprüden eser kalmamış.
Artvin Borcka Anbarlı Köyü, Çayağzı Mahallesi, Yatılı Bölge İlköğretim Okulu. Gördüğünüz gibi bir sel felaketine esir düşerek köprüyü yıkmıştır. Artık başımızdaki büyüklerden bir şeyler bekliyoruz buraya. Bakın yani, iyi bakın. Ağza mağaza değilim de.
Sadece burası da değil, değil mi Seçkin Bey?
Daha bir dünya var. Yani biz sadece burası için yardım beklemiyoruz. İlk başta Borcka, sonra biz olabiliriz yani. En ilk Borcka, peşinden biz.
Allah kolaylık versin ya.